Geçtiğimiz pazar akşamı Azmi Milli Mahallesi'nde meydana gelen olayda Celal Baş ve Sefer Y evlerinin önünde park sorunu nedeniyle tartışma yaşamış. Sefer Y silahla Celal Baş'ı vurarak ölümüne neden olmuştu. Emniyet Müdürlüğü olayın ardından olay yeri kamera görüntüleri ve görgü tanıklarından elde edilen bilgi ve belgeler doğrultusunda araştırmalar yaparak katil zanlısına ulaştı. Ateşli silahla öldürme olayının şüphelisinin Sefer Y olabileceği değerlendirilerek aynı gece şüpheli şahsın yakalanmasına yönelik Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği'nce görevlendirilen uzman ekipler tarafından şüphelinin saklanabileceği tüm adreslerde arama yapıldı. Şüphelinin Nusrettin Mahallesi'nde bulunduğu bilgisine ulaşıldıktan sonra mahallenin tüm giriş çıkışları, cadde ve sokaklarında sivil kıyafetli ekiplerce yapılan takipler neticesinde şüpheli şahıs Sefer Y dün akşam saat 22.30 sıralarında Bolu Caddesi üzerinde yaya olarak yakalandı. Şahsın üzerindense bir adet 7.65 çapında silah ve mermi ele geçirildi. Yakalanarak gözaltına alınan şüpheli Sefer Y bugün adli makamlara sevk edildi. Adliyeye çıkarılması sırasında basın mensuplarının pişman mısınız diye sorduğu Sefer Y'nin sessiz kalması dikkat çekti.
Mesele sadece otopark mıydı?
Pişman mısınız?